Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz gibi federasyon maçlarımız var. Cumartesi, pazar ve bugünkü karşılaşmada arkadaşlar ben ilk karşılaşmayı sa- e, öğlen dörtte yaptım ve ilginç bir maçtı. bir sıfır gerideydim. Kaygusuz'un ve forvetimin golüyle maçı aldım ve e, rakip arkadaşlar şu şekilde dizilişi, yani bana göre garip bir diziliş. E, üçlü savunma hiçbir zaman önermiyorum ve yani gerçekten kıran kırana bir mücadeleydi ve şöyle bir sıkıntı var. Yani puanlar ucu ucuna arkadaşlar şu an federasyonda. Ben bir de ilk maç primi fulllemeyi unutmuştum. Neyse ki moral kondisyonlar fulldü. Bakalım ne sonuç çıkacak çok merak ediyorum. Şimdi dört iki üç bir ile sahadayız. Taktiklerimiz hücum, karışık, kısa, kapalı, alçak, normal, bölgesel ve kapalı arkadaşlar. dört iki üç bir ile alakalı aslında bir video çekeceğim çünkü çok soru geliyor. Yeni diziliş yaptığım için biraz daha takım yani eskiye göre daha iyi oynuyor arkadaşlar. Onu net söyleyebilirim. Evet, federasyonumuzdan sadece iki arkadaşımız, yani benle şu arkadaşımız maçı izliyor. Büyük ihtimal kaybedeceğiz arkadaşlar. Yani bu maçı kazansak bile federasyonda bu şeyi kaybedeceğiz. Bakın Timur faul yaptı. Evet, bu golü yeriz arkadaşlar. Çok yeriz dedim ama adam kötü vurdu yani. Çünkü benim kalecim genelde bu tür şeyleri. Şimdi biraz şu M C'yi arkadaşlar geride oynatacağım. Nedeni şu. Oyun tarzı etkin mi bilmiyorum ama oyun tarzı bunun mücadeleci orta saha diyebiliyorum. D M C M C yani diyor ki kendi yarı sahasında, bakın ne diyor? Kendi yarı sahasında daha iyi kurar falan filan. O yüzden biraz daha geride oynatalım. Evet. Yeniyoruz, yeniliyoruz, yeniliyoruz. Yo pardon. Evet, yeniyormuşuz. Yani takım ismi değiştiği için göremedim. Arkadaşlar eğer hücum oynuyorsanız artık alçak pres oynamanıza fayda var. Ben faydasını gördüm. Çünkü gerçekten bakın, yani net olarak söyleyeyim. Hücum oynayan takımlarda buradaki atak, eğer hücum oynuyorsanız arkadaşlar savunma bölümündekileri düşük yapın. Yani normal top çalmayı normal kolay yapmayın. Presi alçak. Evet, Kaygusuz'dan mükemmel bir gol. Arkadaşlar Kaygusuz lig maçlarında gol atamıyor ama yani Şampiyonlar Ligi'nde ve diğer dostluk şampiyonası değil, dostluk maçları atılıyor bana karşı. Onlar da muazzam oynuyor. Bilmiyorum maç mı ayırt ediyor bu adam? Emin değilim.
Yani ilk maç gerçekten kıran kıranaydı federasyonda. Evet. Yani biri normal goldü, diğeri Kaygusuz'un frikik golüydü. Evet. Puanlarımız gayet iyi. Bakalım rakip takımı nasıl? Ve şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu altyapıdan gelen A M L S T oyuncu. Yani son birkaç maçtır kötü oynuyordu ama ligde inanılmaz oynadı. Garip bir diziliş. Adam büyük ihtimal sol kanattan geliyor. Hatta ona bakalım arkadaşlar. Bir önceki maçta bu adam nereden gelmiş? Evet, sol kanattan çok çok belli. Çok çok belli arkadaşlar sol kanattan geldi. Çünkü dizilişini ona göre yapmış. Benden size tavsiye, dizilişiniz arkadaşlar simetrik olsun. Yani bir tarafı şöyle kayık. Ne bileyim bu adamınki gibi bakın bu adamın nasıl sol tarafta bir yığılma var. Bence böyle yapmayın. Bu arada adamın kadrosu iyi. Mesela şu oyuncusuna bak, merak ediyorum. on dokuz numaraymış. Yani şu eğer, e, gizli forvet değil de birebir golcü olsaymış. Bu büyük ihtimal birkaç sezon önce özel sponsorda. Bakın kalecimiz Cengiz Aymatov. Yani ne hikmetse son birkaç maçta çok iyi oynuyor. Hatta lig maçıyla alakalı size bir şey göstereceğim maçtan sonra. Ligde arkadaşlar durum çok garip oldu. Yani birinci olan takıma yenildik ama birinci olan takım da üçüncü olan takıma yenildi. Hani bizim şu kupada ye-, elendiğimiz adam var ya. Yani adam ne yapıyor? Kontra atak mı oynuyor bilmiyorum. Adam yeniyor ya. Yani güçlü adamları yeniyor. Şimdi baktığımız zaman şu oyuncusu iyi oynuyormuş. üç numara. Bekleri iyi, iyi olabilir çünkü bakın. Yani bizim A M L ve A M L'miz yani iyi gibi gözükse de adamın bakalım. Yani yirmi üç numara bakın bizim Atayer'inden daha yüksek yıldızda. Çok çok normal. Ama bu arkadaş yani düzgün bir dizilişi olsa beni çok rahat üç sıfır dört sıfır yener arkadaşlar. Çok çok rahat yener hatta, net söyleyeyim. Şu an elli dörde kırk altı ilk maç arkadaşlar, e, rakip biraz daha bastırıyordu. kırk yediye elli üçtü. Tabii bizim sahamız olduğu için maç daha avantajlıyız. Hücum oynuyorken arkadaşlar kısa pas yapmanıza çok çok büyük fayda var. Çünkü mantıken hücum oynayan adam topa sahip olur. Bu yani gerçek futbolda böyledir. Yani oyun biraz daha artık eskiye göre gerçekleşmiş. Neden diyorum? Yani güçsüz takımlar güçlü takımları yenebiliyor arkadaşlar. Kontra atakla kapanıyorlar. Adamları, kalecileri on kurtarış yapıyor bir maçta. Ve güçlü takımları yenebiliyorlar. Ama tabii güçlü, güçlü takımları, bu, bu tarz takımlara karşı da tamamen hücum oynayarak benim yaptığım gibi savunmayı tamamen artık şey yapıp yenebiliyorsunuz. Gayet iyi değerlerimiz.
Geçen maç galiba adam bayağı bir oyuncu değişikliği yaptı. Yani inşallah bu sefer yapmaz. Çünkü yedek oyuncularımın morallerini ben fullemedim. Bir tek şeyi fullledim, D M C'min. Belki oyunun sonlarına doğru D M C'mi oyuna alıp savunma, uzun pas, kontra atak ama topa sahip olmam yüksek. Bakın adamın puanları yüks-, yükseliyor arkadaşlar. Büyük ihtimal bu adam gol atacak bize. Yani taktiğimi değiştirmek istemiyorum çünkü, e, değiştirebileceğim bir şeyim yok. Taktiğim yok. Yani savunma oynarsam bu adama karşı yani bilmiyorum, adam farkı kapatabilir. Resulzade Lig'de çok güzel bir gol atmıştı böyle çalımlayıp. Ve evet, federasyonda da atıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Vay be, vallahi bak arkadaşlar, yani bu adam mutant değil. Ama bakın bütün becerileri açık olduğu için adam mutant gibi oynuyor. Gerçekten adam Ronaldo gibi çalınmadı, golünü attı. Evet, kontra ataktan gol yiyeceğiz arkadaşlar büyük bir ihtimal. Yani bu defans oyuncusu geçerse diyecektim, geçemedi. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bu adam bütün kontra atakları kesiyor. Gerçekten kesiyor. Yani savunmanızda sağlam bir D C varsa, bir tane bile olsa o adam gelen kontra atakları çok rahatlıkla kesebiliyor. Evet, bakalım bir kontra atak olur mu? Kaygusuz başlattı. Bakın Kaygusuz A M C'de oynadığı için arkadaşlar eskisi gibi çok ileride durmuyor ama geriden çok çok iyi oyun kuruyor. Resulzade daha demin çalım atıp gol attı ama bu sefer rezalet bir vuruş yaptı. Kendisini buradan kınıyorum. Zoru attı, kolayı hani karşı karşıya. Kontra ataklarda arkadaşlar oyunda eskisi gibi değil. Yani eskiden kontra atak oldu mu derdik yüzde seksen gol ama artık yüzde seksen gol değil. Diğer maçlar, evet adam oyuncu değiştirdi. Ben de mi değiştirsem? Hücum basıyorum arkadaşlar, savunma falan basmayacağım. Evet, taktiğini değiştirdiği gibi ortadan gelecek büyük bir ihtimal. Biz o yüzden şöyle yapacağız. Söz gelmez alalım oyuna. Şöyle de yapıyoruz. Taktiğimizi savunma, uzun pas, kontra atak açık, yüksek pres, top çalmayı zora almayacağım. Adam adama yapıyorum. Savunmaya döndüm arkadaşlar. Bir tane bile, yani bir tane gol yesek de sıkıntı yok.
Abi adamı bomboş bıraktılar ya. Bomboş bıraktılar. Diğer maçlarımıza bakalım. Yenmişiz, yenilmişiz, berabere yeniyoruz. Yeniliyoruz. Evet, büyük bir ihtimal arkadaşlar bu şeyde federasyonda ikinci olacağız. Taraftarlarımıza teşekkürlerimizi iletelim. Evet, büyük bir ihtimal arkadaşlar olsun. İkinci olmak da sıkıntı değil. Evet, otuz altıya otuz gibi gözükse de şu an şu son iki maç gerçekten bizim için kötü oldu. Yani evet, iki iki olmuş. Şimdi hemen aklımdayken, çünkü yarın galiba dostluk şampiyonası var. O yüzden şuradaki primi arkadaşlar federasyon maçlarınız dışında şu primi fulllemeyin. Çünkü size karşı dostluk maçı açıl-, açıldığı zaman bu prim sizden çıkıyor ve gereksiz yere paranız gidiyor. O yüzden federasyon maçlarından on beş dakika önce ya da beş dakika önce, hatta bir dakika önce bu primi fullleyin, geçin. Sonrasında düşürün. Evet, otuz altıya otuz. Evet, şu tak, yani Revolution bir gol atsa çok iyi olacak aslında ama çok zor arkadaşlar. Bu Revolution'da dört iki üç bir oynuyor. Rakip takım ne oynuyor? Bakın rakip takım da aslında bizim şeyin aynısını oynuyor. Rakibin. Hadi oğlum. Kaçtı be. Evet, bu maç bitti arkadaşlar. Bu maç bitmedi. Garip bir şekilde. Evet, otuz sekiz otuz sekiz. Niye böyle oldu? Evet. Goller. Evet arkadaşlar. Averajla. Ya averajla elendik ya. Vallahi arkadaş ya, böyle bir şans olamaz ya. Arkadaş vallahi olamaz. Ulan bu adamlar nasıl bu kadar averaj yaptı ki? Evet şu, evet şu iki maç zaten yedi gol. Baktığımız zaman evet şurada beş gol arkadaşlar. Şu bu arkadaşımız yüzünden resmen elendik ama olsun, sıkıntı yok. İkinci olmakla da bir sıkıntı görmüyorum çünkü yani düşme hattında gözüküyoruz ama şu an puanları almadık galiba. Evet, şu an bir alalım. Evet, yirmi yediye çıktık arkadaşlar. Yani önemli olan düşme hattında olmayalım arkadaşlar. Şimdi ligdeki gariplikleri anlatacağım size. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu sezonki rakibimiz çok güçlü. Ligde de Şampiyonlar Ligi'nde de Real Madrid çok güzel bir kadrosu var. İnanılmaz bir kadrosu var arkadaşlar. Bakın puanı da yani yüz yirmi dört nokta dokuz, inanılmaz bir kadro. Evet, bu niye böyle gözüküyor? Böyle garip bir şekilde karman çorman.
Bir dakika. Oyunda çok hata var arkadaşlar. Yani bu üç D ile o kadar çok hata, arayüzlerde, şeylerde, donmalar, etmeler. Ya adamlar üç D'yi yani test etmeden üzerimize salmışlar tabiri caizse. Şimdi bakın böyle muhteşem bir kadro arkadaşlar. Şimdi ne oldu? Ligde Real Madrid'de kendi taktiğimle çıktım arkadaşlar. dört iki üç bir. Hiçbir şekilde değiştirmedim. Savunmada oynamadım. Kendi oyunumla iki bir yenildim. Bir defa gittim, golü attım ama rakip takım on bir defa geldi. Kurtarışım dokuz, çok fazla kurtarış attı. Cengiz Aymatov hayatının maçını oynadı. Ama yine de yenildik. Sorun burada değil. Yani bu Real Madrid'in bizi yenmesi çok çok normal ama olay şu, bildiğiniz gibi bizi kupada eleyen Yunan bu arkadaş. Yunan'dı. Ve bu adamı sonrasında ben ligde üç sıfır yendim. dört iki üç bir hücum, kısa, alçak pres, bölgesel markajla. Ve bugün Olympiakos Real Madrid'i iki bir yenmiş. Şaşırmadım aslında ama istatistiklere baktığım zaman arkadaşlar bakın yedi kurtarış, sıfır kurtarış, iki isabetli şut, sekiz isabetli şut. Yani bu nasıl bir oyun anlamadım. Adam gerçekten iki defa gitmiş, golünü atmış, kapanmış. Büyük bir ihtimal sert hücum, uzun pas, adam adama markaj. Ya garip bir şekilde oynuyor. Bana karşı da böyleydi. Bu tarz rakiplere karşı arkadaşlar kısa pas, hücum ve, e, alçak pres oynamanıza fayda var. Yani ben bunu biraz daha oyunda idrak ettim. Kısa pas önemli çünkü topa olabildiğince sahip olmanız lazım. Eğer rakip takıma çok bastıracaksanız topa sahip olmanızın çok çok yüksek olması lazım. Ve yani gerçekten, e, böyle bir kadro, bakın adamın kalecisi maçın adamı olmuş. Yani hakikaten ilginç bir tablo. Ligde çok çok merak ediyorum. Yani ikinci olacağım büyük bir ihtimal ama bu adam da zorlayacak. Real Madrid'i yenme gibi bir düşüncem yok. Yani yenmem çok zor çünkü hani kadrosunun güçlü olması önemli değil. Önemli olan mutant oyuncular arkadaşlar. Çok fazla mutant oyuncusu var. Yani bizim sadece bakın kaygısız. Yani bir tek yıldızımız o. Başka da böyle ağam şahım böyle bitiricili yüzde iki yüzlerde, üç yüzlerde oyuncumuz yok arkadaşlar. Özel sponsor görevlerinde de şu görevle alakalı bir açıklama yapacağım. Bakın yüzde yüz otuzdan fazla asist diyor ya. Yarın arkadaşlar dostluk şampiyonalarımız başlıyor. Ben bütün kornerleri maç içerisinde kaygısızca kullandıracağım arkadaşlar ve şey yapacağım. Yani asistleri bir şekilde kaygısız yapar. Yani bu kadar maçta da asist yapar arkadaşlar. Sizleri dört beş bir ve hep bunu ağzıma gelirim ama alışkanlık. Artık sizi dört iki üç bir ile bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.